Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç, bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel 60 adet top ekranlarınızda da gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Tuncay Sönmez, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
İnci Hanım, hazırlıklarımız tamamlandı. Çekilişe başlayabiliriz.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Süper Loto çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için 60 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto çekilişinde 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Süper Loto heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 39.723.712 TL. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz 21.32'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki Süper Loto çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans. Ve makinemiz şanslı numaraları belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
Makinemizin belirlediği birinci şanslı numara 12. Sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Bir hatırlatmada bulunalım sizler için. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği ikinci şanslı numara 17. Sırada üçüncü şanslı numara var. Makinemizin belirlediği üçüncü şanslı numara 33. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine anlık olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği dördüncü şanslı numara 13. Sırada beşinci şanslı numara var. Makinemizin belirlediği beşinci şanslı numara 45. Sıra geldi altıncı şanslı numaraya. Bizler de büyük bir heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Makinemizin belirlediği 6. şanslı numara 20. Evet, böylelikle makinemiz Süper Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 12, 13, 17, 20, 33 ve 45. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Bizler her salı, perşembe ve pazar akşamı saat 21.30'da Süper Loto çekilişi heyecanında sizlerle buluşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 20'de 10 numara ve saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto çekilişleriyle Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz sisalsense.com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.